<laughs> Maden ocağından yürüttüğüm bu kamyonla şehri darmadağın edeceğim. <laughs> Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzerim derede. İşte şehre geldim. <laughs> Dev kamyonumun üzerine kimse çıkamaz. <laughs> Hey, çekil. Aa, polis geldi. Polis. Evet, o zaman plan B'yi devreye sokayım. Çekilin, çekilin. Fren patladı. Kamyonumun freni patladı. Durduramıyorum. Durduramıyorum. Durmuyor. Aa, kamyona çarptım. Patlak frenlerim, çekilin elimden. Duramıyorum. Kamyon duramıyorum. Korna basma bir de, duramıyorum, ne yapayım? Polis, duramıyorum. Dursam duracağım, duramıyorum. <laughs> Çok, çok eğlenceli. Sevdim bu işi. Duramıyorum birader, ne yapabilirim? Çekilsene araba. Frenim yok. Kaçın benden, kaçın. <laughs> Polis, duramıyorum. Nasıl durabilirim? Frenim yok diyorum sana. Aa. Bak duramıyorum işte. <laughs> Oh. <laughs> Oh, polisi de ezdim. <laughs> Kimse geçmesin önüme. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Ne yapayım? Kaçın, çekilin önümden. <laughs> Polis de arkamdan çarpıyor. <laughs> Çekilsene be. Duramıyorum, frenim yok. Frene basamıyorum. Ağaç, ağaç, çekil elimden ağaç. Stop, ne stop'ı, duramıyorum ben. Çekil. Duramıyorum, duramıyorum da duramıyorum. Duramıyorum da duramıyorum. Amanın amanın duramıyorum. <laughs> Bu arabayı buralara kim koyuyor bu arabaları ya? <laughs> <laughs> Ay nereye girdim be? Oo, çok kötü bir yere girdim galiba. Oh. Susturun şu kornaları, sirenleri. Aa, oh, hayır ateş etmeyin, tamam. Tamam. Tamam şaka yaptım, şaka şaka iniyorum tamam. Tamam. Tamam ateş etmeyin bana, ateş etmeyin. Teslim oluyorum. Teslim olacağım ateş etmezseniz. Tamam hadi iniyorum ha. Bak ateş etmeyin ha. Vallahi mı? Söz verin. Tamam bak iniyorum. Tamam hadi. Aha indim.
Vay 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 vay. Şimşek şunun büyüklüğüne baksana. Kamyon değil sanki bina.
Evet örümcek, hiç bu kadar büyük bir kamyon görmemiştim. Bununla bir dağ bile götürebilirsin.
Tekerlerini de patlatmışlar. Dostum bunu nasıl götürmeli sence?
Dur bir düşünelim.
Bunun üzerine nasıl çıkıyorlar acaba? Merdivenle mi?
Buldum. Helikopterle taşıyabiliriz.
Helikopter. Güzel fikir. Haydi gidelim helikopteri alıp gelelim. He Şimşek. Alevli oyuncunun sana selam var dostum.
Alevli oyuncu da kim?
İzleyicilerimizden biri. Anlaşılan seni çok seviyor. Şimşek'e selam söyle diye yorum yazmış.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam Alevli oyuncu. Ben de onları çok seviyorum örümcek.
Evet, elimizde 3 tane kamyonumuz var şimdi. Sence ne yapmalı bunlarla?
En merak ettiğim şey hızları örümcek. Ne kadar hız yapabileceksin çok merak ediyorum.
Deneyelim o zaman. Renkleri de çok tatlıymış. Şu maviyle başlıyorum Şimşek. Hadi görüşürüz dostum.
Görüşürüz, kolay gelsin. Canım benim ya. Çok çalışkan çocuk valla. Maşallah maşallah.
İlk testimizi yapmak üzere uçak pistindeyiz çocuklar. Burada hız testi yapacağız ve işte gidiyoruz. Hızımız saatte 35 kilometre civarı. Evet, 40 kilometreyi gördük. 40 kilometreyle giderken turboluyoruz. Hızımız pek de yükselmedi. 90, 100, 102, 102 kilometre hıza çıktık çocuklar. Evet, beklediğimden daha düşük bir hızdı. Yalnız böyle koca bir kamyon için hem de arkası böyle kumlarla dolu bir kamyon için iyi sayılabilir. Şimdi de yokuş aşağı gidebileceğimiz bir tepedeyiz çocuklar. Aldım vitesi boşa, saldım gidiyorum. Evet, böyle özellikle dere tepe gitmek için bu tepeyi seçtim. Kaptırdık gidiyoruz. Yol mol dinlemiyoruz. Yoldan gitmek yok bu sefer. Kamyonumuzu olabildiğince hızlandırmaya çalışıyorum. Evet, burada da fazla hızlanamadık. Yine düz bir yere geldik. Bu kamyon çok güçlü. Her yere çıkabilir. Tonlarca ağırlığındaki malzemeyi de taşıyabilir. Ama maalesef yavaş gidiyor.
Şimdi bu kamyonu burada imha edelim bakalım. O kadar büyük ki. Acaba kaç tane patlayıcı koysam? Bakalım ne olacak? Bu koca kamyonu havaya uçurabilecek miyiz? <laughs> Patlama oldu. Kamyon yerinden pek kıpırdamadı ama yine de kullanılmaz hale geldi. Normal bir araba olsaydı metrelerce yukarıya fırlayacaktı. Kamyonumuz kullanılamaz duruma geldi. Şimdi diğer kamyonumuzu alıp rampamıza gidiyoruz. Sırada yeşil kamyonumuz var arkadaşlar. Bu kamyonla rampanın aşağısındaki göle dalacağız ve gölün içindeyken patlatacağım. Aa, yapışmadı. Neyse bu kadar yeter zaten. Haydi gidelim. Yalnız göl biraz ileride. Muhtemelen ne kadar hızlansak da göle ulaşamayacağız. Çünkü bu araç çok hızlanmıyor. <laughs> Rampanın dibine çakıldık. Neyse ki devrilmedik. Göle az kaldı. Şuradan yardırıp göle gireceğiz. İşte şuradan dalalım. Acaba yeteri kadar derin mi? Bu koca kamyonu acaba... Aha, battık. Demek ki derinmiş. Hala gidiyoruz. İşte durdu. 1, 2 ve 3. Artık yeşil kamyon yok. Haydi sıradaki kamyona gidelim şimdi. Arkadaşlar elimizde koca bir kamyon ve kocaman da bir tank var. Bu kamyonun işini işte bu tankla bitireceğim. Ama hemen bomba atmayacağız. Önce son sürat bir çarpmak istiyorum. Bakalım nasıl bir etki ortaya çıkacak. Şöyle iyice açılalım. Ve gidelim.
Vay! Tank bile kamyondan daha hızlı gidiyor. 100 kilometreyi çok rahat bir şekilde geçti. Yalnız kamyona pek hasar veremedi. Evet, şöyle dalalım şurasından. Bakın arka tekerleği patladı. Huu. Kamyon ne kadar büyük olsa da karşısında çelik bir zırha sahip koca bir tank var. Son sürat bir daha çarpalım bakalım. Evet, anca tekerlerini patlatabildik. Evet, haydi işini bitirelim. İşte bu kadar. Elimizde kamyon kalmadı çocuklar. Tankı da aldığım yere geri götürüp sonra da Şimşek'le buluşacağım.
Hadi anlat bakalım. Test nasıl geçti?
Kamyon sürmek bana göre değilmiş Şimşekçiğim. Hiç zevk almadım. Bu arada sana Ceren'in selam var.
Hangi Ceren'in?
Düdüklü tencerenin. <laughs>
<laughs> Çok komiksin örümcek. Gülmekten altıma yağ kaçırdım.
Yapma Şimşek. Bence gayet komik bir espriydi.
Tabii canım. Çok komikti. Gülmekten karnım ağrıdı.
Tabii öyle.